Öncelikle herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda H P LaserJet P bin beş marka yazıcı yazdırmıyor ise ne yapmamız gerekiyor bundan bahsedeceğim. Öncelikle bu yazıcı için indirmemiz gereken bir driver var. Bunun için Google tarayıcımıza giriyoruz, daha sonra arama çubuğuna H P Driver yazıp H P'nin kendi resmi sayfasına giriyoruz. Buradan yazıcıyı seçiyoruz. Açılan sayfada yazıcımızın ismini yazıp aratıyoruz. Açılan sayfada biraz aşağı kaydırıp sürücü ürün yükleme yazılımı bölümünün ayrıntılarını açıyoruz. Daha sonra temel sürücülerin ayrıntılarını açıyoruz. Burada bulunan indir butonuna basıp indirmemizi başlatıyoruz. Daha sonra ise videodaki gibi kurulumu yapıyoruz.
Here we go.
A few moments later.
Kurulum bittikten sonra istediğimiz dosyayı yazdırabiliriz. Ancak yazdırmazdan önce yazıcımızın açık olup bilgisayarımıza kablo aracılığıyla bağlı olduğundan emin olmalıyız. Sorununuz devam ediyorsa yorumlar bölümünden bizlere yazabilirsiniz. Sizin görüşleriniz doğrultusunda bu konuda bir video daha yapabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.